Evet, bugün eski ahit, yeni ahit nedir? Bunu açıklayacağız. İlk kitap Tevrat. Tevrat'ta 5 ana kitap vardır. Ve yasanın tekrarı ile ana kitaplar Tevrat'ta biter. Bundan sonra Tevrat'ın ara kitapları vardır. Tevrat'ın ara kitaplarından sonra Zebur gelir. Zebur da yine tabii ki doğrudan bir ana kitap, yani mezmurlar Zebur'u oluşturan tek ana kitaptır. Bu Zebur'dan sonra, yani Hazreti Davud'a verilen Zebur'dan sonra yine ara kitaplar vardır. Bunlar şiir kitaplarıyla başlar ve ardından Malaki'ye kadar devam eder ve burada Zebur da tamamlanır. Zebur'un ara kitapları da tamamlanır. Yani aynı şekilde eski ahit burada bitmiş olur. Yani Tevrat'ın başlangıcı ve Zebur'un son ara kitabına kadar, yani Bilgelik Peygamberler kitabının sonuna kadar eski ahit devam eder. Yani Matta'ya kadar, yani İncil'e kadar eski ahit devam eder. İncil'in ilk kitabı Matta ile beraber yeni ahit başlar ve yeni ahitte yine Kur'an-ı Kerim'in indirilmesiyle beraber devam eder. Yani yeni ahit Tevrat, Tevrat'ın ara kitapları, Zebur, Zebur'un ara kitapları ile tamamlanır. Eski ahit, yeni ahitte Matta ile beraber, yani İncil ile beraber Kur'an-ı Kerim'e kadar yeni ahitte devam eder. Yeni ahit böyledir. Eski ahit, yeni ahit karşılaştırması, kavramları bundan ibarettir.